Evet arkadaşlar, merhabalar. Bir pazar sohbetinde sizle karşınızdayım. Ee, bugün biraz farklı bir sohbet yapalım diye başladım ama e, hepinizin malumu bugün Kabil'e e, Taliban'ın girdiği, tamamen e, kuşattığı ile ilgili bir görüntü ortaya çıktı. Tam da e, beklediğimiz bir senaryo. Bu senaryoyu biraz konuşmak isterim. Hepinizin bu konuda çok sorusu olduğunun e, farkındayım. Yani Taliban bir anda nasıl bu kadar çok ilerledi sorusunu hepiniz merak ediyorsunuzdur. Açıkçası bu sorunun cevabı çok basit. Yönetim, yani şu anda Afganistan yönetiminde bulunan grup müthiş bir e, Amerikan desteği, NATO desteği ne rağmen ülkenin büyük bir bölümünü zaten kontrol etmiyordu. Hava gücüyle, diğer operasyonel faaliyetlerle ve kaynaklarla bunu başaramamıştı. Şimdi bu kadar bir hava gücüyle ve diğer operasyonel faaliyetlerle çatışmak istemeyen bir orduyu açıkçası arkasından desteği çektiğinizde sahada tutmanız mümkün değildir arkadaşlar. Belki bilirsiniz, daha önceki haritalara baktıysanız, yani NATO ve A B D'nin bölgede bulunduğu, niye NATO ve A B D diyorum? Çünkü NATO'nun görevi dışında A B D'nin de e, fiziki olarak farklı görevler icra ettiğini bildiğimiz için hem NATO ve hem de A B D diyoruz. Bu iki görevin e, içerisinde A B D bölgeye kaynak aktarmakta bir e, sıkıntı çekmedi. İlk başlangıçtan itibaren çok yoğun bir şekilde bu hava desteğini ve işte SİHA'lar, İHA'larla bu destekleri vermişti. Ona rağmen büyük kent merkezleri, yani otuz dört tane e, vilayet olduğunu e, biliyoruz. E, birçoğunu e, kontrol altında alsa da ilçe merkezleri dışındaki o dağlık alanları veya karayollarını e, kontrol etme imkan ve kabiliyetine sahip değil. Yani e, gerçek anlamda geçmişte de ordu zayıftı. Yani ordu güçlüydü, bugün e, zayıflamış bir halde olduğunu düşünmeyin diye söylüyorum. Ve daha önceki örneklerde olduğu gibi Amerikan ordusunun eğitmiş olduğu hiçbir yerde e, bir başarı e, sağlanmış değil. Bunun en önemli örneklerinden bir tanesi Vietnam'dır. Vietnam'dan, Vietnam'da da e, işte Kuzey ve Güney e, Vietnam diye değerlendirebileceğimiz ikili bölüm içerisinde Güney Vietnam ordusuna verilen askeri destek açıkçası buraya verilen destekten on kat daha fazlaydı. Silah, imkan, kabiliyet, malzeme, ekipman e, değerlendirdiğinizde aynı şekilde Yıllar süren e, savaşı Vietnamlar, e, Kuzey Vietnam e, kazanmıştı. Ve bir sahne e, hepiniz hatırlıyorsunuzdur muhtemelen. Hani en son helikopterin inişi ve oradan e, kalkıp gidişi. Hatta ben geçen günlerde belki bahsettim. E, bazen e, bu belgeselleri seyretmek gerekiyor. Vietnam belgeseli vardı. Netflix'te vardı. Şimdi kaldırmışlar süresi dolduğu için sanırım. E, müthiş bir belgeseldi ve o belgeselin içerisinde yaşanan bütün süreci aslında görüyoruz. Yani e, Vietnam tarihini okuyacak halimiz yok veya e, diğer e, işte filmlerden seyredecek halimiz yok. Gerçek belgeselleri seyrettiğinizde, belgesellerin içerisinde yaşananlara baktığınızda o tablonun birebir benzeri aslında Afganistan'da da vardı. Çünkü yine Amerikalılar e, Vietnam'da oldukları dönemde kent merkezlerini tutuyorlardı. E, dağlık alanları ve yollarda hakim değillerdi. Yani Güney Vietnam'ın içinde de e, aynı e, tabloyla karşı karşıyaydılar. Büyük bir askeri kaynak aktarmışlardı ve bu başarıyı sağlayamamışlardı. Bu hem Amerikan askerlerin savaşmak istememesinden kaynaklanıyor, hem de eğittikleri orduların e, doğru tarafta olmamasından kaynaklanıyor. Taliban doğrudur, yanlıştır, Taliban'ın yaptıkları odur budur e, şeklinde bir tartışmanın içinde değilim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama birisi eğer savaşmak istiyor ve diğerine paralı askerlerle ayakta tutmaya kalkıyorsanız o savaşı kazan, kazanmanız mümkün değildir. Bu nedenle hep söylerim, ulus devlet e, gerçek anlamda e, savaşmak ve e, ülkesine sadakatle bağlı insanların sayısı çok da önemli değildir. Bu örneği işte yine gördüğümüz tablo. İşte üç yüz bine yakın bir e, orduyu eğitmişlerdi. üç yüz bine yakın bir ordu oluşturmuşlardı e, e, Afganistan'da. Aslında bir kağıttan, e, karton bir e, ordu olduğu çok net olarak ortaya çıktı. Bunun iki tane sebebi var arkadaşlar. Birincisi, nereden bakarsanız bakın e, Afganların yabancı işgal e, kuvvetlerinin emrine çalışmak istememesi. Evet, orada bulunmuş olabilirler ama bu kendi taraflarını ateş edecekleri anlamına gelmiyor. Yine Taliban'ın daha önceki talimatlarını biliyoruz. Ordu içine girin, orada görev yapın, e, maaş alın ama e, zamanı geldiğinde bunu bırakmaya da hazır olun. Bu aynı e, şeyde de gördük biz bunu. Irak'ta da gördük. Irak'ta da Başlangıçta taburlar kurmaya başlamışlardı. Aynısını Afganistan'da da yaptılar. Yani şeyin bir tecrübe e, tecrübesi var. Amerikalılar bildiklerini okuyorlar ama başarısızlardan da çok da fazlasıyla e, derse çıkartmıyorlar arkadaşlar. Orada da taburlar kurarak bir e, yapıya dönüştürmüşlerdi. O taburlar daha sonra Tugaylara, Tugaylar işte kolordulara e, dönüyor. Ama siz içini doldurmadığınız müddetçe bunu başarma şansınız yok. Belki siz hatırlarsınız, bizim için de geçerliydi bu. Nerede geçerli oldu arkadaşlar? Hatırlayın, DAEŞ'le mücadele kapsamında e, Türkiye'nin ısrarı e, mukabili bir Eğit Donat projesi hayata geçirmişlerdi. Bu Eğit Donat projesi içerisinde eğittiklerinin hiçbir şey yaramadığını, kendilerine eğittiklerinin hiçbir şey yaramadığını gördük. Ama daha sonraki süreçlerde Türkiye işin içine girdi ve e, Suriye Milli Ordusu içerisindeki milli unsurları eğitmeye başladığı andan itibaren e, o ordunun Afrin Harekatı'nda, daha sonraki dönemde e, Barış Pınar Harekatı neler yaptığını hep beraber şahit olduk arkadaşlar. O zaman şuna gidelim mi? Coğrafya A B D askeriyle beraber çalışıyormuş gibi yapabilir ama asla emir komutası içine girmekten hoşlanmıyorlar. Bu isterseniz A B D'nin geçmiş tarihine bakın, isterseniz dini sebeplere bakın, isterseniz coğrafyanın hatıralarına bakın. Bu böyle. Afganistan için de geçerli. Peki ne olacak? Ee, hatırlayanlar bilir. Ben Afganistan'la ilgili bir e, yine bir e, çekim yapmıştım. Video çekim yapmıştım ve orada şunu söylemiştim. Yani Kabil Havalimanı'nda bulunmanın tek şartı güç kullanarak bulunamazsınız. Yani orada bulunacaksanız Taliban'la ve diğer e, grupların onayını almak zorundasınız. Onun dışında hiçbir şekilde bir e, mücadelenin içinde yer alamazsınız. Çünkü karşınızdaki grup bunu yapmaya e, endeksli bir grup ve Kabil düşmeden kendi rüştlerini ispatlayamayacaklarını da biliyorlar. Geçiş sürecini yaparlar, geçiş süreci içerisinde olurlar, olmazlar. Bu tartışma çok e, farklı bir tartışma. Hani e, şimdi Taliban ben Kabil'e girmeyeceğim önce e, oradaki herkese af falan çıkarttım diye söylüyor ama bu böyle olmayacağını e, geçmiş tecrübelerden biz çok iyi biliyoruz. Hesaplaşma bitmez arkadaşlar. Yani coğrafyanın hesaplaşmaların içerisinde bugün bir şey yapmayacağım dediğiniz e, grupların daha sonra e, yavaş yavaş önce hapise atıklarını, daha sonra kendi arası, aralarında çatışmalarla e, öldürmeye başladıklarını göreceğiz. Bu süreç böyle de yaşanacak. Bugün Taliban ben Kabil'de kimseye dokunmayacağım diyor ama e, tablo öyle olmayacak. Peki ne yapacağız? En çok sorulardan bir tanesini eminim biz orada kalacak mıyız?
Bu tabloda kalmanın bir anlamı kalmadı. Neden? Çünkü misyon neydi? E, oradaki e, elçilikleri korumak, Kabil'i sorumak ve uluslararası havalimanı açık kalmasını sağlamaktı. Şimdi Kabil düştükten sonra, e, elçilikler boşalttıktan sonra biz e, havalimanında niye kalacağız? Hiçbir kalma e, sebebi kalmadı. Bu andan itibaren bölgede bulunan askerlerimiz de muhtemelen en kısa zamanda tahliye edilecektir. Kabil Büyükelçiliğini boşaltır mıyız? Kabil'den e, Büyükelçilik personelimiz çıkar mı? Açıkçası ben tahmin etmiyorum. Yani evet, aileleri tahliye edebilirler. E, belli e, personel kalır ama büyük bir tahliye olacağını düşünmüyorum. Sebebini de söyleyeyim. Çünkü bu savaşın içerisinde iki bin, işte iki bin üçte başlayan e, süreçler diye değerlendirirseniz, işte bombalamalar falan da biraz daha önce e, başlamıştı. O süreçleri değerlendirdiğinizde ortaya bir tablo çıkıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri bir savaşın parçası olmadı. Eğittiler, donattılar, yardımcı oldular. İnsani faaliyetlerin içerisinde oldular ama bir silahlı çatışmanın içinde yer almadılar. O yüzden de Taliban'ın e, direkt Türk hedeflerine ve e, daha önceki gördüğümüz gibi Türkiye'ye karşı bir tavrını biz şeyde görmedik. Afganistan'da görmedik. Bu saatten sonra da ben Afganistan'ın içerisinde elçiliğe bir saldırı olacağını düşünmüyorum. Ha, içerisinde başkaları tarafından e, organize edilmiş. Çünkü bu e, parçalı bir grup. İçerisinden birileri ateş edebilir, para, parasını verip başka şeyler yapabilir. Ama bütünsel anlamda baktığınızda ben bu tablonun dışında bir e, durum gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Peki ne olacak arkadaşlar? E, buradan çok ders çıkartılması gerekiyor. Bunlardan bir tanesi, başkasıyla beraber ortak hareket ediyorsanız, eğer başkasının planları sizin planlarınızdan farklıysa e, oradan başarı çıkma şansı yok. Biz bunu nerede gördük? DAEŞ'le mücadele kapsamında çok bir uzun bir süre Amerika Birleşik Devletleri ile ortak hareket ettiğimiz hiçbir dönemde başarılı olamadık. Bunun en iyi örneklerinden bir tanesi işte e, Dabık diye e, söylediğimiz Suriye'deki durumdur. Yani Amerikalılar burayı alamıyoruz e, dedikleri e, yeri Türkiye çok küçük bir güçle e, bir günlük bir çatışmanın sonucunda ele geçirmişti. Ki orası onlar için çok önemli bir yer olmuş olmasına rağmen Amerikalılar bile şok geçirmişlerdi, öyle söyleyeyim size. E, daha önce e, Amerikalılarla beraber ortak operasyon düzenleyen işte Suriye ordusu, Suriye Milli Ordusu diyelim.
Yaklaşık üç bine dört bin kişi kayıp vermişti. Daha sonra Dabık'a girme operasyonu Türkiye ile beraber çok daha az bir güçle yapıldığında e, minimum, minimum diyebileceğim bir kayıpla Dabık'ı ele geçirdiler. O zaman tablolardan bir tanesi. Ne yapacaksanız yapın, beraber ortak hareket edebilirsiniz. Ama planlamanın içerisinde icracı siz değilseniz e, zorlanıyorsunuz. Bu buradan çıkartacak derslerden bir tanesi işte Afganistan örneği. İkincisi, başka bir coğrafyada işgal e, pozisyonunda asla bulunmayacaksınız. Türkiye bugüne kadar gitmiş olduğu bütün barış gücü görevlerinde barışı temin için gitmiştir. E, oradaki bölge halkıyla bir çatışmanın içerisine girmemiştir. Girenlerin tamamı işte Vietnam'da olduğu gibi, Afganistan'da olduğu gibi çatıların üzerinden helikopterlerle tahliye edilirler. Ama coğrafya affetmez, coğrafya unutmaz, insanlar unutmaz, tarih unutmaz ve sizin önünüze bir gün bunların her birinin bedelini ödetir. Türkiye bu anlamda temiz bir sayfa içerisinde yer aldığı için de şu ana kadar Afganistan coğrafyasında e, gelecekte bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Ha, bakın yine şunu söylüyorum. Manipüle edilen gruplar olabilir ama bütünsel anlamda bir e, değişiklik olacağını e, farz etmiyorum. Türkiye Afganistan'dan çekilse de Afganistan'a etkisi azaltacak mıdır? Azaltmayacaktır. Çünkü büyük bir Türk nüfusu yaşıyor. E, Türk kökenli insanlar yaşıyor ve bu insanların başına geleceklerle ilgili de hem istihbarati olarak hem askeri olarak ilgisini bölgeden çekmeyecektir arkadaşlar. Çünkü coğrafyaya sınır ülkeler var. Ve bugün konuştuğumuz özellikle Afganistan'dan gelen e, düzensiz göçmenler diye nitelendirdiğimiz grup bu savaşın bu şekilde ilerlemesiyle beraber çok daha yoğun bir şekilde artacaktır. Yani bugün rakamlar onlu, on binli, yüz binli rakamlar, örnek vererek söylüyorum. Bu rakamlar üç, dört, beşe katlanacaktır. Bu nedenle sınır güvenliğini e, sağlama adına e, ne kadar tedbir alırsanız as- alın, aslında yapacağınız şeylerden bir tanesi Afganistan iç- içerisinde normalleşme ve intikam alma süreçlerinin yaşanmasını da engellemek olacaktır. Bunu asker gücü olarak yapamazsınız. Bunu yapacağınız tek bir yöntem var. İyi ilişkiler kurarak sürdüreceksiniz. Şimdi diyeceksiniz ki Taliban'la hangi düzeyde görüşeceksiniz? Arkadaşlar, Taliban'la hangi düzeyde görüşeceksiniz dediğiniz grupla Amerikalılar anlaşma imzaladılar. Ruslar e, Kremlin'de kabul ettiler. İşte e, İran kendi ülkesinde kabul etti. Çin kendi ülkesinde kabul etti. Yani Taliban'ı, e, Taliban'la önümüzdeki dönemde nasıl bir sürecin yönetileceği konusunda ülkeler karşılıklı görüşmeler yapıyorlar. Bu görüşmelerin içerisinde kanka olmanız, dost olmanız gibi bir kavram yok. Yani süreci yönetebilmek için karşılıklı olarak görüşebilirsiniz. Yani Cumhurbaşkanı ben Taliban lideriyle görüşürüm dediğinde bu Türkiye'de bayağı yankı buldu. İyi de A B D de aynı şekilde görüştü. Aynı şekilde Rusya'da görüştü, Çin'de görüştü, İran'da görüştü ve diğer ülkelerde görüşmeye devam edecekler. Pakistan'da görüşecek. Bu süreç böyle ilerleyecek. Görüşmezseniz ve bağınızı kopartarsanız o süreçlerin içerisinde düzenleyici rol alma pozisyonunuzu da kaybedersiniz. Konuşmaya devam etmek zorundasınız. Sizin onaylamanıza gerek yok. Sizin e, orada yapılanlarla ilgili e, yapıları desteklemenize gerek yok. İrtibatın, insani olarak irtibatın ve diplomatik anlamda, istihbarati anlamda e, bu koordinatların devam etmesi gerekiyor. Afganistan daha yeni başlıyor arkadaşlar. Afganistan'daki süreç, Afganistan'daki kargaşa yeni başlıyor. Diyeceksiniz ki kardeşim yani bunların her biri Türkiye'nin sorunu mu? Bakın Türkiye'nin sorunu değil. Ama coğrafyanın içerisinde domino taşları diye bir kavram kullanmıştık geçen gün. Yani birbirini devirerek giden e, sorunlar. Göç sorunları aslında ülkeleri zora sokacak sorunlardır. Su sorunu, sınırı aşan su sorunları, enerji kaynakları. Bunların tamamen küresel sonuçları olur. Yalnızca bölgesel sonuçlar olmaz. Küresel sonuçlarla beraber etkilenen bölgesel sonuçlarından siz de etkilenirsiniz. İster isteyin, ister istemeyin. Afganistan sizin komşunuz değil ama oradan gelecek olan göçten de bilfiil etkileniyorsunuz. Ne yapacağız? Önce çekileceğiz. Bu kadar basit. Afganistan'da Taliban'ın istemediği bir ortamda ordu bulundurma şansımız yok. En kısa sürede e, bunu göreceğiz. Muhtemelen e, Savunma Bakanlığı bunu bize açıklayacaktır. Yani bölgeden çıkıyoruz, çıkmıyoruz, nasıl çıkıyoruz, tahliye nasıl yapılacaklar. Farkındaysanız Büyükelçilik, Kabil'deki Büyükelçilik, e, Afganistan'ı terk etmek isteyenlerin e, Büyükelçiliği aramasıyla ilgili bir tahliye planı oluşturmuş durumda. E, bu tahliye planlardan bir tanesi muhtemelen Aten Havalimanı biz işlettiğimiz için o bölgede güvenli bir bölge oluşturulacaktır. Türk vatandaşları oraya toplanacaktır. Ee, arkasından da e, Türk Hava Yolları'na ait uça, uça, uçaklarla, askeri uçaklarla belki en yakın bölgelere e, parti parti nakledilecektir. Yani kalkan uçakların belki tamamı Türkiye'ye inmeyecektir. Pakistan'a ineceklerdir. Pakistan'dan Türkiye'ye daha sonra sevk edilecektir.
Bir tahliye planı e, var ve bu tahliye planı bugün için yapıldığını düşünmüyorum. Yani bu tahliye planları e, ta başlangıç itibariyle yapılır. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl yani? Bir ordu bir yere giderken iki üç tane şeyi aynı anda yapar. Yani başarı ve başarısızlık e, herkes için aynı anda değerlendirilmesi gereken planlardır. Yani siz her şeyinizi başarılı olmakla ilgili, bu başarı dediğim savaşla ilgiden bahsetmiyorum. Sonuçta bir misyon vardı orada. Bu misyon e, bitti ve bu misyonun bitişiyle beraber geri çekilme e, alternatifiniz de gittiğiniz andan itibaren oluşturursunuz. Tahliye planınız her zaman vardır. Aynı kurtarma planlarınız olduğu gibi tahliye planlarınız da vardır. Ve bu tahliye planları yalnızca bir yer için de olmaz. Bunun için içerisinde e, güç kullanmak da vardır. Bunun içerisinde e, işte karadan, havadan gibi, eğer deniz varsa denizden gibi tahliye planları da oluşturursunuz arkadaşlar. Yani bugün akla gelecek bir e, plan değildir bu. Nasıl olacağı geçmişte hazırlanmıştır ve oradaki e, komuta kademesine bu bildirilmiştir. Bunun içerisinde oradaki büyükelçilik yetkilileri, orada çalışan firmalar, o firmalara bilgiler daha önceden gitmiştir ve o bilgilere göre de hazırlıklarını yapmışlardır. Hangi yere gidecekler, hangi e, grupla temasa geçecekler, e, o e, tahliye planlarında e, toplanma merkezleri neresi seçilecektir? Bunların bilfiil yap, e, uygulamaya geçecektir. Hangi malzemeler tahliye edilecektir? Hangi malzemeler tahrip edilecektir? O bile e, arkadaşlar e, o planların içinde yer alır. Çünkü bazı malzemeler çok ağır malzemelerdir ve başkasının eline geçmek istemiyorsanız e, bunları tahrip edersiniz ve e, bölgede de bırakabilirsiniz. Bizim e, şu anda e, bölgede bu tür malzememiz var mı yok mu bilmiyorum. Ama e, daha önce gönderilen malzemelerin büyük bir çoğunluğu NATO kapsamında gittiği için NATO envanterinden e, gelmiş olan malzemeler olma ihtimali var. Çünkü bizim bölgede lojistik anlamda tesislerimiz vardı ve buradaki yapılan tesislerin e, büyük bir çoğunluğu da e, NATO tarafından sağlandı. İşletilmesi Türkiye tarafından yapılıyordu. Yoksa bir silah bırakma, e, bölgede bir ekipman ve malzeme bırakma olmaz. Yani ekipman belki bırakabilirsiniz. Bir kez daha söylüyorum. Taşınması zor olan ekipmanları bırakabilirsiniz. Yani çok büyük jeneratörleri bırakabilirsiniz. Ama tahrip edersiniz. Yani kimsenin eline geçmesini istemiyorsanız. Ama silahlar e, ve mühimmatlar asla e, geride bırakılmaz. Ben onların e, tahliye planları içinde yapıldığını ve e, süreç ilerlediğinde de bunların bir şekilde boşaltacağını düşünüyorum. Peki e, ne öngörüyorsunuz diye e, soruyorsanız bana arkadaşlar, e, valla bizim bir şey öngörmemize, öngörmemiz gerekmiyor.
Daha ilk Afganistan misyonu başladığında bu misyonun nasıl süre, süre, süreceğini ve sonuçlarının ne olacağını konuşmuştuk. Eğer çok merak ediyorsanız bir önceki videoma bakın. Yani bundan önceki videoma değil, Afganistan'la ilgili çektiğim videoya bakın. Hangi şartlarda orada kalabileceğimizi söylediğime bir kez daha dikkat edin. Türkiye Afganistan'dan vazgeçer mi? Vazgeçmez arkadaşlar. Türkiye Afganistan'da ilişkilerini kopartır mı? Kopartmaz arkadaşlar. Türkiye Afganistan'da ilişkilerini ilerletir mi? İlerletir arkadaşlar. Bu kadar net söyleyeyim. Bu süreç başka türlü ilerleyemez. Türkiye coğrafyasında sağ, salim ve güçlü olmak istiyorsa sorunlu bölgelerde de askeri misyonlar dışında başka misyonlarla faaliyetlerini sürdürmeye devam etmek zorunda. Çünkü asıl e, o zaman sizin başarı şansınız çok daha büyüktür. Sizi çok daha e, fazlasıyla örneğe, öne çıkartabilir. Bunun en iyi örneklerinden bir tanesi Afrika kıtasındaki Somali'dir. Somali'de herkes çıktığı bir dönemde Türkiye girdi ve bugün coğrafyadaki Somali'de en önemli ülke Türkiye. Somali'de ayağa kalktı model olarak. Türkiye'de e, Afrika kıtasında çok önemli bir lojistik merkez e, sağlamış oldu. Kendinize iyi bakın. Bugün sohbetimiz biraz Afganistan üzerine oldu arkadaşlar. E, kusura bakmayın. Eğer vaktim olursa e, bu hafta e, çekip e, sohbette koymaya çalışacağım. Ama bu hafta İ D E F var. Size e, oradan bol bol kısa kısa onar dakika, onar, on beşer dakika, hatta beşer dakikalık, ikişer dakikalık standlardan bulunan malzeme, ekipmanla ilgili videolar çekerek e, koymaya çalışacağım. İnşallah sizin için e, İ D E F'in gözü olmaya çalışacağım. E, ben de kalın ve İ D E F'i benim gözümden e, takip edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.